Evet, geldik. Ben kazandım, ben kazandım. Kazanan Eren. Ne? Nasıl Eren kazandı ya? Şeytan hile yapmıştır ve kazanan Eren dedim. Şeytan, şimdi Eren seni vuracak ve evine gönderecek. Yani cehenneme. Geber ulan. O şeytan da gitti ya. Aferin Eren sana. Şeytanı büyük bir başarıyla vurdu. Şimdi Level Infinite'nin sana gönderdiği bir mesaj var. Sesli mesaj. Lütfen onu dinle. Evet Eren. Ben Level Infinite. Evet. Kazandığın için seni tebrik ediyorum. Ama şeytan hile yaptığı için tebrik etmiyorum. Aferin. Güzel oynadın. Ama şeytan hile yaptığı için sürekli seni vurdu. Evet, şimdi de Tencent Games'in sana sesli mesajı var. Onu da dinlemek ister misin? Ben hepsini dinlerim. Tamam o zaman dinleyebilirsin. He, evet Eren. Büyük bir başarıydı. Şeytan hile yaptı ama sen kazandın. O yüzden hediyeni alabilirsin. Evet. Şimdi Light Speed'in, yani Light Speed Studio'sunun da bir mesajı var sana. Ve bir de Krafton göndermiştir sana. Tamam, dinlerim. Evet Eren. Ben Krafton. Ben grafikleri ve dünyayı ürettim. Güncellemeleri getirdim. Sen de hile yapmadan oynadın. Aferin sana. Evet, Krafton'da dinledin. Sıradaki gelsin o zaman. He, evet Eren. Aferin sana. Aferin, aferin. Şeytanı yendin ama şeytan seni vurdu. Ben de anlamadım ya. Oğlum bu ne biçim sesli mesaj lan? Eren, sen de onlara sesli mesaj gönderebilirsin hepsine. Tamam peki, gönderelim. Evet, P U B G Mobile ve P U B G Mobile Lite'ın yapımcıları. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben kazandım ama şeytan hile yaparak kaybetti. Hepinize bu oyunu sunduğunuz için dünyamıza sizlerden teşekkür ediyoruz. Tamam Eren, gönderildi. Haydi al hediyeni, git evine.
Bu ne oğlum? Dere mi lan bu? Neyse. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Bay bay Eren. Görüşürüz.